Evet, herkese merhabalar. Peş peşe tak tak çekiyoruz. Sonra bunları peş peşe atmayacağım tabii ama olsun. <laughs> Bayağıdır video atmıyorum burada. En son birkaç gün önce attım. Ondan önce de bir iki hafta önce falan atmıştım neredeyse. Ama tekrardan 2 günde bir atmaya devam etmem gerekiyor. Ayrıca bu seriyi hızlı bitirip kendi düşündüğüm proje yapmam lazım ki kendimi bir tık ileriye taşımam gerekiyor. Çünkü tabii ki de bu da bana yeni şeyler görmemi sağlıyor. Bazen hatalar alıyorum. Fakat yine de daha ileri gitmek için başlangıçta durmak yerine yürümek gerekiyor, değil mi? Sonuçta çalışa çalışa bu işler. Sürekli aynı yerde dönemeyiz. Şimdi mesela post'u gördük, verileri kaydeder. Get'i gördük. Neydi? Verileri getirirdi. Getirir. Başka ne var? Delete var. App.delete. Mesela. Yine aynı yere işlem atabiliriz bunu. Neden atabiliriz? Çünkü bunların her biri farklı bir request stringleri olduğu için aynı URL üzerine istek atabiliyoruz. Buraya gelen verileri <laughs> günceller değil, siler olacak. Burada bir hatası olmuş Copilot'un. Şimdi şöyle bir şey yapacağız burada. Gelelim Geek Force Geeks'e bakalım hemen. Delete ile ilgili ne diyor? Şunu da kapatabilirim az önceki yerden kalma. Delete request is used to delete data on the server at specific location. Mesela burada da bir ufak uygulama yapılmış. Burada ne diyor işte? Server'da spesifik bir özel bir konumda bulunan veriyi silmemize yarar diyor. Aslında tüm verileri de bir anda silebilirsiniz isterseniz. İsterseniz sadece belli belli de verileri de silebilirsiniz. Mesela ben tek veriyi silmek istiyorum, değil mi? Şimdi tek veriyi nasıl sileceğim? Bunu bilmemiz, bu şey yapmamız gerekiyor. Bunu önce normal halini göstereyim. Sonra nasıl bunu daha dinamik hale getiririz bunu göstereyim. Şimdi delete yapacağız. Nasıl delete yapmayacağız? Burada birazcık illegallik yapacağız. Tam da burada mesela ne yapmış? Ha, burada find bulup oradan kesmiş. Böyle yapmaya gerek var mı? Yok. Mesela const id'miz olsun. 1 diyelim. Daha sonra diyelim ki const todos eşittir. Pardon, const demeyeceğiz. Todos eşittir. Biraz burada illegallik yapacağız. Filter, fill değil, filter. To do eşit değildir. To do nokta id'si eşit eşit eşit, pardon, eşit değil değilse id'ye. Ve artık ne olacak burada? Şunu da tekrar <laughs> dönüştürebiliriz.
Telefonum çalıyor. Ufak bekleteceğim. Ah, kardeşim aradı, Minecraft'ta çağırıyor. <laughs> Neyse. Bunu ne yapıyoruz? Todo'ları filtreliyoruz. Nasıl filtreliyoruz? Diyoruz ki buradaki ID'si eğer bizim todo'nun içindeki ID eşit değilse onu döndürme bize. Bize geri kalanları döndür. Yani biz 2, 3, 4'ü döndür. Ve bunu ne yaptık? Todos'u status 200 ile JSON'la döndürüyoruz. Şimdi gelirsem buraya ve burada ben bir delete işlemi uygulayacağımı düşünürsek ve ben buraya send de dersem çöküyor muyuz? Bir kaydetsem iyi olur. Tekrar şöyle bir. Çünkü öyle bir kaydetmedim olabilir. Aynen. Tamam, ne diyor? Const variable'ları değiştiremeyeceğimizi söylüyor. Doğru diyor. Let yapmamız gerekiyor. Haklı. Kaçırıyoruz arada bunu gözden. Çok fazla const kullanıyorum. Const. Tamam, bakın artık bir yok. Aslında burada bir verdiğim için biri göremiyorum. Neyi görüyorum ben burada? 2'yi, 3'ü, 4'ü görüyorum. Yani ben buraya gelip artık get dersem de bakın 2'yi göremeyeceğim artık. Yani delete işlemini bu şekilde yaptık. Bu yalandan bir delete tabii. Hala burada duruyor da. Peki ben burada her buna mesela 2 deyip yenilediğim zaman bu sefer ne olacak? Get diyeyim mesela. Bir geri geldi. Ben tekrar delete desem mesela buradan o 2 gidecek ama 1 duruyor. Ben 1 de silmiştim. Peki bunu nasıl dinamik hale getiririz bir tık daha? Bunu göreceğiz. Şimdi bizim bildiğiniz gibi URL'lerimiz değerler alabiliyor. Mesela bu açılmayacaktı yani açıldı. Şöyle şurada bir göstereyim. Bu bizim şeyimiz, sunucumuz şu anda. Mesela ben bu yana gelip slash koyarsam ve buraya bir şeyler yazarsam bu bir params olur. Params diyoruz biz bunlara. Eğer gelip mesela buraya şunu koyup işte name eşittir John Doe dersem mesela John pardon, şöyle olmayacaktı. Burası soru işareti olacaktı. And işte last name ya da surname eşittir Doe dersem bunlar da bizim query'lerimiz oluyor. Şunlar. Şurası params, burası query. Hatta bunun bir şeyi olacaktı, bakayım. URL işte request parameters. Evet, buldum. Açmak istediğimi buldum.
Bakın burada mesela bu bir value, bu bir key. Start of parameter'sa bunu tam olarak bu şekilde değil. Ha, şurada. Mesela query strings, bunlar şunların her biri bir query. Şurası ise genelde bizim aslında şey dediğimiz kısım oluyor. Parameter dediğimiz kısım oluyor. Tabi burada parametreler isimlendirilmiş bir tık. Tabi burada parametreleri rank, session ID diye vermiş fakat bunlar query olması gerekiyor. Ya da bakayım şöyle bir. Şimdi aslında farkı çok daha iyi anlayacaksınız. Örnek yaptığım zaman. Şimdi şöyle yapabiliriz. Peki ben buradan parametre nasıl alırım? 2.id dersem bu bir parametre olur. Bu da şu demek. Ben demek. Ben demek değil. İlk slash'tan sonra girilen herhangi bir şey benim için ID parametre ID olarak gelecektir demek. Bunu nasıl alıyoruz? Yine const destructuring yapacağız burada yine. ID nereden yapacağız? Req.params'tan yapacağız. Log deyip params dersek, pardon, ID dersek, şurayı da şöyle bir silersek çok önemli değil şimdilik orası. Bakalım, gelin. Enter'ladım. Tabi <laughs> bu bizim delete olarak aldığı için burada delete atamıyoruz. Burada atabiliriz ama. Geldim. Yazdım. Send dedim. Bakın. 1 2 3 1 2. EQ EQ de verebilirim. Bakın. EQ EQ. Bunlar bir param. Yani bu linkten sonra eklediğim param. Mesela ben buraya bunu yazıp bundan sonra bir şeyler daha yazabilir miyim? Bakalım. Tak. Cannot delete. Niye? Bizim çünkü bunu destekleyen bir ne derler? Bir variable'ımız yok. Mesela şöyle yapsaydık eğer. Pardon, variable diyorum. URL'imiz yok. Mesela name deseydik ve burada yine bir name'i de alsaydık. Tamam mı? Sonra şurada bir de name bastırsaydık, kaydetseydik eğer. Bakalım şimdi ne olacaktı mesela. Gördüğünüz gibi ikisini birden aldı. Burası artık name parametresi oluyordu. Burası artık bir ID parametresi olarak geliyordu bize. Yani şurası parametre. Query nedir peki? Gelin bir de query alalım. Query'ler için herhangi bir şey yazmaya gerek yok. Mesela ben buraya gelip şu şekilde yapabilirim. Name, surname diyeyim. Az önceki gibi. Pardon, aşağı indim yanlışlıkla. Şu klavyeye niye alışamıyorum ben ya? Req.query diyebilirim. Sonra bunları log. Şöyle name, surname. İkisini yan yana bastırabilir miyim? Bastır. Hiç sıkıntı olmaz.
Ne yaptım? Soru işaretini koydum. Name dedim. Ne dedim? İşte John dedik az önce. Yine John diyelim. And dedim. Surname dedim. Eşittir dedim. Doe dedim. Send dediğim zaman ne gelecek? Bakın, John Doe diye bana name ve surname query'lerini verdi. Fakat bundan başka bir query yazarsam bunu almayacaktır. Çünkü böyle bir şeyi desteklemiyoruz. Yani bu da aslında bir <clears throat> query oluyor. Query ile parametre farkını anlamış olduk. Umarım. Şimdi ben ne yapacağım? Ben artık buradan dinamik olarak bir ID alıyorum. Bunu biliyorum. Ben bu oradaki gelen ID'ye göre bir filtreleme yapacağım. Okey. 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 Pardon, biraz çok şey oldum. Şimdi nasıl yapacağız? Az önceki işlem aynısı yapacağız aslında. <clears throat> Ne yapacağız? Todos, todos eşittir. Ha, daha geldi bile bakın. Artı ID, artı ID. Buna gerek yok ya. Aynısını yazdıktan sonra az öncekinin pek bir şey değişmeyecektir. Gelip mesela buraya 1 2 3 1 2 3 dersem ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. <clears throat> Neden? Çünkü böyle bir ID'miz de yok aslında. Şimdi peki ben buraya mesela kelime verirsem ne olur? Bir yine bir şey olmayacak. Fakat buraya ben gelip 2 verirsem, send dersem, hop. Burada bir sıkıntımız var sanki. Olmaması gereken bir sıkıntımız var. Ne var? To do 2 verdik. Tamam. 3 kaydettik de aslında ama tabi bunu burada parametreli bir alma olmadığı için <clears throat> Allah Allah. Nerede hatamız var? React.params'tan ID alıyoruz. Aldık. Delete'den. Mesela 3'e 2 aldık. 2, 2'nin gitmesi gerekiyor. Bakalım. Todos eşittir. Todos.filter to do to do.id eş eşit değilse ID'ye. Aslında aldık. Yanlış almadık da. Bakalım şöyle. Evet, ID'miz 2 olarak gelmekte. Fakat sıkıntımızın ne olduğunu çözdük herhalde. Çözdüğümüzü düşünüyorum. Şöyle yapabiliriz onu da. Log type of ID'ye bakalım. Type of ID'ye bakalım neymiş. String'miş. Biz string beklemiyoruz. Biz ne bekliyoruz? Bir integer bekliyoruz. Bunlar bir int. Buna ne diyebiliriz? To int var mıydı? Yoktu. Bunu nasıl yapıyoruz? Number.
Number ID diyeyim şöyle. Artık 2'yi gelip bastığım zaman tak, artık 2 yok. Ama ben buraya bunu yazarsam burada tak çöktük aslında, patladık. Patlamadık. <laughs> Şöyle daha doğrusu patladık dediğim, bunu number'a çeviremiyor zaten. Zaten bu da içinde olmadığı için herhangi bir işlemde yaptırmıyor. Önemli değil. Bir dersen mesela bir de gitti artık bakın. 1, 3, 2'sini hepsini birden götürebiliyorum artık. Tabi get de bunu almadığı için bakın 3, 4 geliyor. Bu tabii ki de geliştirilebilir. Yani mesela 5 yok. 5 dediğim zaman burada hatalar dönebilirsiniz. Mesela işte bir for ile ya da bir for each ile bunu yapıp ID'ler eğer gelen ID'den yoksa falan filan. Tabii normalde bunu bizim MongoDB vesaire kendi yaptığı için biz gerek duymuyoruz şu an. Bu tür şeyler. Şurayı da şöyle silebiliriz. Tamam. Delete işlemini de yaptık. Mis gibi oldu. Peki ben istiyorum ki ben sadece tek bir ID'sini aldığım mesela bir istiyorum, iki istiyorum, iki gelsin. Ama şu anda iki alamıyoruz. Verilerin hepsini getirir. Birini siler. Bir adet veriyi kaydeder. Burada sayılar şu an önemli. Biz up, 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 <laughs> app get. Bu şekilde dersem ne yapacak? Aslında delete işlemindeki aynısını yapıyor oluyoruz. Hop. Öpsem yine tamam. Burada da sadece ne yapıyoruz? ID'si verilen to do'yu ya da veriyi getir. Veriyi getir yazalım. Daha mantıklı. Burada ne yapacağız o zaman? Yine const'un aşağıda <laughs> yazıyor direkt otomatik. Gördünüz. Req nokta params yapacağız. Yine aynısını zaten bunu tekrar açık açık yazmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Const to do diyeceğiz. Daha doğrusu to do demeyeceğiz. Evet, to do diyeceğiz. Çünkü bir tane alacağız. To do'sun içinde find deyip bu şekilde <laughs> bulabiliriz. Ve bunu res nokta status JSON success to do diyerek bu şekilde dönebiliriz. Zaten amacımız burada benim işte find method ya da filter metodu göstermek. Bunları sizin bilmeniz gerekiyor. Zaten bir neci olarak, bir JavaScriptçi olarak bunları bilmeniz gerekiyor. İşte ya da burada yine filter da kullanabilirsiniz bu arada. Çok önemli değil yani. Ama filter dediğiniz zaman bu tamamen gidebilir. Şöyle yani filter deyip eşit olanı sadece filtrele yani. Şöyle. Çok bir şey değişmeyecek. Mesela get 2'yi aldığım zaman send dersem gördüğünüz bana sadece 2'yi verdi. Ama silmedi hepsini bu arada. Bakın 2'yi sildim. Burada hepsi geliyor. 3 dersem tak burada 3'ü alıyor. Şimdi bunu Şimdi şununla şunun farkını anlamış oldunuz. Aslında şu şey demek. Slash'tan sonra herhangi bir harf, herhangi yazılan bir değeri, içeriği buraya slash'tan sonra girilen herhangi bir değeri ben ID olarak alacağım demek. Burada da aynı şekilde. Bu yüzden eğer herhangi bir şey yazılmıyorsa buraya gidiyor. Ama bakıyor, diyor ki lan slash'tan sonra bir şey var. Ya bu adam o zaman benden bu kısmı beklemiyor. Benden bu kısmı bekliyor. Buraya gidip giriyor. Ya aslında mesela put'u da öyle yapıyoruz zaten. Ya da patch'i ya da purge. Ho, direkt tamamladı. Çok beklemiyordum. Şimdi ne yapacağız yine? Bir <laughs> evet. Şimdi bir adet ID alacağız request param'dan. Çünkü hangi todo'yu değiştireceğimizi seçmemiz gerekiyor. Daha sonra yeni bir title alacağız, başlık. Ve todo'yu daha sonra mapleyeceğiz. Ne diyeceğiz? Eğer todo'nun içindeki ID eşitse bizim kendi bu request param'dan girdiğimiz ID'ye, onun içindeki todo'nun içinde, o todo'nun içindeki title'ı bizim girdiğimiz title yap ve bize todo'yu dön ve buraya todo'yu basıyoruz. Yani geldim buraya, put'a geldim. Mesela 2 ya da 3 diyelim. 3'ü değiştirdim. To do 3 yazıyor şu an. Gelelim buna, diyelim ki işte React işte use reducer öğren. Send dedim. Cannot put dedi. Kaydetmedik arkadaşlar. Hiç söylemiyorsunuz. Hiç söylemiyorsunuz. Şu an şöyle yapacağım. Get diyeyim. Get'le 3'ü bir alalım öncelikle. Bakın 3 şu an hala böyle. Put dedim. Send dedim. Gördüğünüz gibi artık ne oldu? 3 React use reducer öğren. Mesela 2 React use state öğren mesela. Send. Artık bakın bu use state öğren. Bu use reducer öğren. Bu şekilde put'ları değiştirmek, bir şeyleri güncellemek için kullanıyoruz. <clears throat> Fakat şöyle bir şey var. Put'la aslında patch'in bir farkı var. Şimdi şöyle, aslında burada patch kullanmak da mantıklı bir tık. Niye? Patch dediğimiz şey yama gibi düşünebilirsiniz patch'i. Hani oyun pack'leri de vardır ya, öyle düşünebilirsiniz. Mesela bir oyun oynuyorsunuz ve oyuna daha sonra yeni bir güncelleme geliyor. Fakat oyun sıfırdan yapılmıyor. Oyun zaten var. Üstüne sadece bazı hataları güncelliyorlar. Yeni şeyler getiriyorlar. Pack atıyorlar. Şimdi patch de bu şekilde düşünebilirsiniz. Patch Olan datada, var olan bir datada sadece belli bir yeri düzeltmek. Mesela burada biz title düzeltiyoruz sadece. Tabii birden çok yerde olabilir. İşte burada name, surname, email, cart curt olabilir ve sadece orada bir yeri düzeltiyorsak burada patch kullanmak mantıklı. Put ise genelde datanın tamamını bir değiştirme işlemi oluyor. Datanın ID'sini değiştiremeyiz zaten. Bu ID unique olması gerekiyor. Yani ID'nin değişmemesi gerekiyor ki sıkıntılar çıkmasın ama bunun içindeki hepsinin datanın değişmesi. Patch, mesela şöyle düşünün. 3 tane alanımız var. Birini değiştiriyoruz. Put, üçünü birden değiştiriyoruz gibi düşünebilirsiniz. Yani burada aslında patch kullanmak mantıklı. Fakat aralarında çok bir fark yok. Yani burada put yerine patch kullandınız. Patch yerine ya da pack mi okuyacağız mı bilmiyorum. Onun yerine put kullandınız. Siz backendçi olamazsınız falan diye de bir şey yok tabii ki de. Bunlardan bir return şeyleri var mı? Ben onu merak ediyorum. Bakalım şimdi HTTP response codes. Çok güzel bir öğretilenler var mı bakacağım. Ha. Yani şöyle şunu da öğrensin, şunu da baksak aslında güzel olabilir bir tık. İşte 200'ler success kodlar, 300'ler redirection kodlar, 400'ler client error kodları, 500'ler server error kod. Mesela işte redirection ne? Kayıt oldunuz, login sayfasına atıyorsunuz, redirection. Success. Bir şey oluşturduğum zaman 201, başarılı olarak döndüğü zaman 200, işte 404 not found, 500 client error şey demek işte kullanıcı taraflı ben kullanıyorum. Ben de 500 ise sunucuda bir hata oldu. Kullanıcının bir hatası yok. İşte mesela burada açıklamışlar. OK mesela işte created. Bakın kabul edildi, accept. Burada no content, multiple choice, moved permanently found vesaire. Bu şekilde bad request mesela bunu kullanırız çok fazla ya da unauthorized kullanabiliriz. Şu zaten çok fazla kullanılıyor. Çok fazla görmüşüzdür 404. Empty pods. Bu çok bu eğlencesine yapılır herhalde ya. Too many request genelde rate limitler koyduğumuz zaman oluyor. Rate limitini bir gösteririm. Internal server error, chart, bad gateway. Bunları okuyabilirsiniz. Türkçesi de bulunuyordur elbet. HTTP response kodları dersek Türkçesi olarak da evet, burada varmış aslında. Bu şekilde. Rate limitler de aslında şu anlama geliyor. Hemen Express Bu şu işe yarıyor. Şimdi sizin bir API'niz var. Bu bizim sonuçta bir API'miz ve buraya o kadar çok istek geliyor ki bir kişiden, biz bir kullanıcının çok fazla istek geliyor. Çok, çok üst üste ve bu API'mizi çökertebilir, sunucumuzu çökertebilir. Bunu engellememize yarıyor. İşte ne anlatıyordum? Rate limitler işte bizim bu API'ye gelen istekleri limitlemeye yarıyor. Belli bir limitten sonra artık o gelen isteği engelliyor vesaire. Bunlar için birçok farklı yollar var. Kendiniz de yazabilirsiniz bunları. O esnedim ya. <laughs> O yüzden bir şey oldum. Tamam. Ne gördük? Delete, put, post, get. Kaydık arkadaşlar. İki bölümde hepsini gördük. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir sonraki bölümde MongoDB'ye gireceğiz. Mongo'nun DB'de nasıl bir sunucu açılıyor? Nasıl bir database kuruluyor? Collection kuruluyor. Bu collection'ları nasıl bağlanıyoruz? Bunları göreceğiz. Ve aslında hani o videoya gelmeden önce eğer bilmiyorsanız şöyle JavaScript Promises, JavaScript'te Promises ve Async Programming'e baksanız iyi olur. Şimdi şöyle MDN'den Promise'lara baksanız buradan neymiş bu promise'ler? Onun dışında bu then'ler neymiş, then catch'ler neymiş ya da işte async neymiş? Burada yine JavaScript'in MDN'inde var. Çok üzerinde durmak istemiyorum çünkü bunların ve bunlar önemli şeyler. Async fonksiyonlar neler? Await ne? Promise ile arasındaki fark var mı yok mu? Callback, hayır, neydi? Callback hell nedir? Callback hell nedir? Bakın burada <laughs> site bile açmışlar. Callback hell böyle bir şey arkadaşlar. Yani bakalım şöyle baktığımız zaman işte mesela burada bir call, bakın şimdi burada bir callback var. Tamam mı? If error cart files, bakın şurada bir callback daha var. Cart curt cart curt, burada bir callback daha var. Cart curt cart curt derken şurada bir callback daha var. Derken başka var mı? Şurada bir callback daha var. Bunlar olmaması gereken şeyler. Yine şey var. Pardon. Then catch hell. Şöyle bir şey var. Yine aslında yani aslında callback'e giriyor bu da bir tık. Bakın then sonra bir tane daha then, bir catch, bir catch daha burada, bir catch de burada. Hani bunlar da aslında bir şeye giriyor ve bunları Bunlardan kurtulabiliyorsunuz. Daha okunaklı oluyor ve bunu async await ile kullanabiliyoruz direkt olarak. Bakın nerede yapmış? Burada bir ton işte catch match varken burada catch'leri göremiyoruz bile zaten. Ne yapmış burada? Await kullanmış result'u. Sonra result'u herhangi bir şey yapmış mı? Bir yerde kullanmış olması lazım. Bakın put burada neden await kullanmamış? Burada eksik olmuş gibi düşünüyorum ama gerçi bakayım. Yok. Buradan bir şeylere gitmiş. Yine async await burada kullanmışlar ve try catch diye kullanmışlar. Bu önemli. Try catch. Yani bunları okuyabilirsiniz. Callback'ten kurtulmak istiyorsanız async await sizin yoldaşınız olacak. Yine async await'te bir error yakalamak istiyorsanız try catch yapacaksınız. Fakat her yere try catch yazmayacağınız için buradan gideceksiniz. Error wrapper nasıl yapılır, buna bakacaksınız. Express'te bir error wrapper yazacağız falan. Use catch adı olacak. Biraz detaylı ve gireceğiz. Bu seride girmeyeceğiz ama aynı hepsine. Yani bu seri bittikten sonra bunu bir todo app yapıp bitireceğim. Daha detaylı bir büyük bir şey düşünüyorum. Ne düşünüyorum biliyor musunuz? Proje düşünüyorum. İşte şöyle bir şey olacak. Roller olacak. Rol bazlı roller. İşte şöyle bir rolümüz olsun. Ne olacak? Admin olacak bir tane. Şöyle büyütelim şunu. Birkaç tane daha şöyle olacak. Mesela user olabilir, moderatör olabilir. Moderatör olabilir. Şurasını yanlışlıkla elim çarptı ya. Başka işte normal bir user olabilir. Developer olabilir. Bu şekilde rollerimiz olacak. Sonra gelecek admin diyecek ki şu admin, buradaki admin diyecek ki ben diyecek. Gelecek buradan developer'a girecek. Şuraya geri dönelim. Çok çizemiyorum ama. Ne oluyor ya? Nereden duracak bu? Şöyle. Developer'a bir task açacağım diyecek. Task açacak. Tamam mı? Bu task açacak developer'a. İşte orada ne yazacak? 2 gün deadline'ı var.
Sonra task tamamlandı diye bir checkbox olacak. Sonra bu admin'in tamamlanan tasklerine düşecek ve orada filtrelemeler yapılabilecek developerlara ve test developerlara göre. Bunların kategorileri olacak. İşte develop, işte bug, onlara göre filtrelemeler yapacak falan filan. Yani frontend'ini React, arka planında Express ile yazacağız. Ayrıca bir ara şöyle küçük bir Deno Fresh uygulaması yapmak istiyorum. Merak ediyorum Deno Fresh nasıl yapılıyor. Nasıl yazılıyor Deno Fresh. Onunla ilgili bir ara belki video gelebilir, ufak nasıl yapılıyor bakabiliriz beraber. O zaman şimdi hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.